6.08.1976 yılında Trabzon'un Vakfıkebir ilçesinde doğdu. 1999 yılında Kayseri Polis Okulu'ndan mezun olarak Kastamonu ilinde göreve başladı. 2005-2009 yılları arasında Rize'de görev yaptı. 2009 yılında Giresun iline atandı. Başarılı çalışmalarından dolayı 13 taltif ve 1 adet başarı belgesiyle ödüllendirildi. Merhum polis memuru Barış Aydın, doktor raporlu bulunduğu 17.10.2015 tarihinde saat 19.30 sıralarında Beşikdüzü ilçesinde rahatsızlanarak Vakfıkebir Devlet Hastanesi'ne kaldırılmış ve yüksek tansiyona dayalı beyin kanaması sonucu vefat etmiştir. Merhum polis memuru Barış Aydın evli olup iki çocuğu vardır. Merhuma Allah'tan rahmet, geride kalan kederli ailesine sabırlar temenni ederiz.